Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies serimize kaldığımız zaten devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, pool bölümünü, yani ha- havuz bölümünü e, bitirip arkadaşlar fog bölümüne geçmiştik. Yani aslında gene havuz ama havuzun gece böyle hali ve sisli hali arkadaşlar. Yani sisli bölümü arkadaşlar, zaten o dünkü attığım videoyu izleyenler bilir. Ve arkadaşlar bir de ben size bir video like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada cumartesi günü P U B G Mobile videosu çekeceğim. Ee, bir tane çanta desene e, yani o zamana kadar zaten daha yapmadım ama yap, yani yaptım sayılır. Ee, bir tane çanta deseni var, onu alacağım ve Weekend'de de savaşacağım arkadaşlar. Ee, en son Weekend'de de savaşmadık bildiğiniz üzere. Ve arkadaşlar bir tabii video like abone olma, onun, olmayı unutmayın. Şimdi ee, biz en son işte pool bölümüne bunu böyle suya koyabileceğimiz, hani şu gece bölümdeki, yani şu mantar var, şu day bölümünde ilk bizi şu şunun su versiyonu. Aynen öyle. Ee, şöyle pool'a geçmiş ve ışık almıştık size dağıtan ve bir tane de kaktüs almıştık arkadaşlar. Kaktüs arkadaşlar zaten anlamıştım, balonları patlatıyor. Yani şöyle balonun zombileri patlatıyor ve anladığım kadarıyla ve normal vuruyor yani, ama bakalım. Ee, şimdi ben niye iki saat bakıyorsam play button. Play butonu bana bakıyor, ben ona bakıyorum abi ya. Var mı böyle bir şey? Şimdi arkadaşlar evet, bayağı mantarımız da oldu yani. Bu ne abi? Bayağı mantarımız oldu değil, bayağı bitkimiz oldu pardon. Şunu alalım arkadaşlar şimdi. Ne yapalım? Şimdi şöyle bir şey, kaktüsü mü alalım şu uzakçı yirmi beşliğin yerine? Böyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu da niye, yani normal diken fırlatıyor, baloncuk fırlatıyor, bu diken fırlatıyor ama balonunu da patlattığı için ekstradan. Yani düşündüğüm gibi olursa sıkıntı olmaz. Bunu alalım, bunu alalım, bunları zaten almamız lazım. Sis zaten alalım ve ya bunları da almak istiyorum ama bunları ben gündüz bölümde alacağım ya. Şu an almak istemiyorum ve ne alabiliriz? Dondurma alabiliriz, dondurma alabiliriz. Okey. Ya benim aslında bir tane de ekstra su slot alabilmem lazım. Evet, gene sis olmazsa olmazımız. Hadi bakalım. İnşallah. E, dünkü, dünkü videoda bayağı zorlanmıştık arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Zaten o videoyu izlenebilir. Bayağı bayağı zorlanmıştık. Yani adamlar yani eve giriyordu yani. Neredeyse eve giriyordu. Sonra da parça yırtmıştık yani, öyle söyleyebilirim. Bak geliyor ama ha, üstten geliyor tamam. Bak sise girdiğinde aslında görünüyor ama böyle nasıl diyeyim, inceden. Hadi abi bir tane daha mantar verin. Şey güneş verin de tabii, bana, bana alıştınız zaten yani. Yani mantar diyorum yani, hani güneş diyeceğim yere. Yani böyle şeyler diyebilirim arkadaşlar da sırada, kusura bakmayın. İşte bu hareketlilik sanki aşağıda gördüm ama yanlış mı gördüm bilmiyorum. Oo. Neredeyse vuracaktı yani. Neredeyse böyle.
Tamam. Bu sıfırlık işe yarıyor arkadaşlar. Bu sıfır olduğu için sanki böyle bir cacaya yaramıyormuş gibi gözüküyor da yani ilk e, ilk durum için yani çok önemli yani. Yani ilk böyle ilk bölüme başladığımızda çok önemli abi. Hatta ben niye kaba aldım? Bir dakika, ben niye kaba aldım abi? Ben yanlış yaptım. Zaten bunlarla beraber, beraber kabağa gerek kalmıyor ki. Yani çok büyük bir hata yaptım ben. Neyse. Ee, şimdi Nilüfer şu. Abi şuraya bir iki sıra, iki şerit e, güneş veren mantar çıkarırsak, çekersek hatta oldu diyebilirim. Şimdi şöyle bir ışık mı koysak? Şuraya bir ışık koyalım abi, ama onu göz alamam. O önemli abi. Ha, biriniz daha şey versin, çok güzel. Nice. Şimdi aynen konili zombiler de gelmeye başladı. Şimdi şu kaktüsü denemek istiyorum. Ama yani bir dakika. O zaman en arkaya koyacağım ben tabii kaktüsü. Bu kasa bir tanesi bir tane alalım ya. Nasıl bir şey abi? Değil mi? Aynen, doğru anlamışım arkadaşlar. Diken fırlatıyor bakın. Aynen. Ve bildiğin böyle ağzından diken fırlatıyor. Evet, böyle bir şeymiş. Güzel. Sevdim. Bakalım balonlu zombilere karşı nasıl bir şey yapacak. Yani şimdi balonlu zombiler ama biraz havada kalıyor. Nasıl dikenini tutturacak onu bilmiyorum yani. Şimdi onu düşünüyorum. Bakacağız. Abi şuraya bir ışık koyacağım. Şu adamı öldürsünler. Tamam. Ee, aha! Dur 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 dur. Adam gelmiş. Oo, nasıl? He arkadaşlar. Adam vurmak için, onu vurmak için uzanıyor. Tamam. Oha, adamın kafası koptu. Adamın pervanesi falan koptu. Gördünüz mü çakalı? Adam sisin altından gizli gizli gelmiş bile. Yani gizli gizli. Helal olsun valla. Hiç hiç var ruhum duymadı adamın hiç geleceğinden. Tamam. Ama yani çok da zorlamadı o balon zombi ya. Tamam, sanki çok da zor değil gibi ya. En azından cana hemen şey oldu yani. Can çok yüksek değil gibi geldi. Abi o onu halledebilecek mi? Ben gene ne olur ne olmaz arkadaşlar şuraya bir tane alayım. Tamam. Şimdi yavaştan şöyle. Tamam. Güzel. Bu kaktüsler, bu kaktüsleri sevdim ya valla. Güzelmiş. Beğendim. Şimdi nereden geliyor? Adam geliyor mu? Vallahi karışık koy abi.
Tamam. Hatta biz şu lambayı değiştirelim. O lamba hasar aldı çünkü baya. Oo. Dur abi şuraya bir buz atalım. Güzel. Tamam, orada şuradakiler için sırf attım var ya onu. Ama abi Nilüfer, yeni Nilüfer, Nilüfer. Öldü. Ah be, öldü. Vallahi öldü ya. Tamam, bu sefer zorlamadı çok. Zombiler tamam abi. Güzel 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 güzel. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Of, bir sürü güneş birikmiş. Tamam abi. Tüm mantarlarımız büyüdü zaten, o yüzden sıkıntı yok. Tamam. Her yere bu şeyden koyduk. E, alan vurandan. Aa. Nereye geliyorsun? Ve aa, bölüm bitmiş zaten. Ve böyle Nilüfer çiçeği gibi bir şey aldık arkadaşlar. Evet, Blower diyor arkadaşlar. Blows all balloon zombies and fog. Balon zombileri bir şey bir şey yapar dedi ama anlamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar girelim ve bakalım. Abi gene şu Yunus'u terbiyesiz gelmiş. Şimdi şunu alalım arkadaşlar, bunu alalım. Kaktüsü sevdim. Kaktüsü sevdim ve kaktüs zaten gerekli olacak. Neden? Çünkü balonlu zombi var abi. Evet. En son bir de bir tane zombiyle karşılaşmıştık böyle işte elinde kutu olan bir patlayan önüne gel bir bitki koydum zaten yanına geldi. Patlayan bir şey. Şimdi arkadaşlar bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ee, bunu da denemek için alayım ve ne yapabiliriz? Kabak alayım mı? Şey kabak diyorum. Şunu alayım mı gene? Tamam. Aslında kerebum da alabilirim ya. Neyse. Bakalım arkadaşlar, başlayalım. Tamam, level dört. Level dört. Bakalım arkadaşlar, gene siz zaten siz haritanın yarısını kapladığı için o da bize bir nevi dezavantaj. Hadi bakalım. Evet, iki dalga varmış bu bölümde. Nereden geliyor? Umarım en aşağıdan gelmiyorsundur. En aşağıda umarım gelmiyorsundur. Tamam, şu an gelse de bir sıkıntı yok zaten. En aşağıdan gelmiş bir de ya. Vay çakal. Tamam, gayet iyi.
Güzel. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane lamba koyabilirim hemen. Ama bence şöyle bir şey yapalım. En azından şu e, normal toprağın üzerine ekebileceğimiz e, şeyleri, mantarları halledelim. Evet, para düştü, güzel. E, öyle şey yapalım. Mesela şu an koyayım değil mi? Bir tane şuraya koydum. Evet, koyduk. Ve güzel oldu. Şimdi nilüferlerin üzerine şey ekmeye başlayalım. Mantarları ekmeye başlayalım. Güzel. Hop, o, onu koymam lazım çünkü oyalayacak. Ve o altın para düştü. Gayet iyi. Sevdim bunu. Nereden geliyor? Oradan geliyor. Tamam. Gelebilir. İlk şu kaynakları böyle şey yapalım. Tamam. Şu yüzüğü bir deneyelim mi? Nasıl bir şey acaba? Ee, koydum. Nasıl bir şey? Aa, bu sisi dağıtıyormuş arkadaşlar. Ve acaba sınırsız mı dağıtıyor? Yani, şey, yani bir kere dağıttın hiç gelmiyor mu acaba sis? Vallahi öyleyse çok iyi ama bilmiyorum arkadaşlar. Sisi dağıtıyormuş o. Aa, o zaman nasıl bir şey yapabiliriz ki? Yani eğer sınırsız dağıtıyorsa her türlü onu şey yapacağım. Bu zaman şey olur. Yani muhtemelen birazdan sis gelir diyecektim. Evet, tahmin ettiğim gibi. Geldi. Gelmez olaydı. Tamam arkadaşlar, o zaman biz bir tane daha lamba koyalım. Nice. Lamba şeysiz olmuyor abi. Lambasız olmuyor ya. Ben onu öğrendim. Hatta zamanımız yeterse dört bölüm bile oynayabiliriz. Normalde üç bölüm oynuyoruz. üç bölüm yetiyor ya en fazla. Bakarız. Tamam, şu yanları hallettik. Şimdi evet, tam zamanında geliyor bunlardan. Abi birazcık hızlı verin, birazcık fazla verin, birazcık şey. Çok güzel. Bir tanesini koyduk. Şimdi o zaman ne yaparım? Şöyle bir şey yaparız. Buraya da bir tane baloncuktan koyarız. Baloncuk atandan. Tamam. Da şuraya şundan koymaya başlayalım. Tamam. Öldü öldü. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Helal. Tamam, şunu koyalım. Güzel.
Güzel, tamam. Büyük zombi dalgası geliyordu ama yani gelsin. O ne be? Ha, şu geldi ya, ondan dolayı ses geldi. Aa! Gördünüz mü olanı? Abi adam adamın balonu patlattık ya, suyun üstünde şey olduğu için herhalde direkt yok oldu. Garipmiş o. Hayır. Tahammül edemiyorum şu köpeğe. Abi dondursana şunu be. Şurada hop, çok güzel taktik yaptım ama geliyor. Ya gelme abicim, ben ne yapayım ama ya. Bak. Sal şey mi? Bitkilerimi sal. Köpeğe bak. Hop. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz. Oo, oho, oo, oo. Sığıra bak abi. Ta arka saflara kadar geçti, bizi ne durumlara düşürdü. Rezil rüsvan olduk valla. Ama abi çok saçma bir şey oldu burada şimdi. Şu Yunus olanı göndermeyin diyorum ben size kaç kere. Ah be, o koyduğunda ateş etseydi. Oo, bayağı zorlandık be. Vallahi abi bu ne? Oho, vallahi biz böyle olursa vallahi biz çok zorlanırız arkadaşlar böyle gidersek. Yani bu nedir abi ya? İki tane mantarım. Ben büyük ceviz duvarı işte burada işe yarıyor abi. Bak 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 gene geliyor. Bir dakika, şuna şöyle bir taktik yap. Abi lan bu. Ona koyacaktım lan, o bitkinin orada atlatmasını sağlayacaktım. Tamam. Abi hemen. Neyse arkadaşlar ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve bir tane benim bu Yunuslardan dolayı bir tane ee, şeyim ee, çim biçme arabam ee, şey oldu arkadaşlar. Harcadılar yani, terbiyesizler. Şunu atalım arkadaşlar bari. Şunu şey yapalım abi. Yani öyle bir sıkıntılar ki. Yani çok bir sıkıntılar ya. Şu şunu öldürsün. Çok güzel. E zaten bu saatten sonra biz bu oyunu bitirdik abi. Aman güzel.
Abi şu kaydediciye basıyorum iki de. Aha. Abi taco mu bulduk, ne bu? Taco'ydu herhalde bunun ismi. Bir şeydi ama. Aynen taco. What are you going to bilmem ne bilmem ne bir şey dedi ama tam anlamadım arkadaşlar, neyse. Ha bir de bir şey diyeceğim, biz bu gece bölümüne geçtik ya. Aa evet. Arka plan normalde gündüzdü. Bin coins mi? Aa bin coins verdi bize abi. Taco Mai falan. Bir şeyler diyor. Money for taco. Evet gene çılgın çılgın artık alıştığınız deli deli hareketler yapıyor. Oo abi. Arkadaşlar yeni bitkiler adam satıyor. Başka bir şey var mı? Oo çok iyi. Şunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Bunu hatırlıyorum. Arkadaşlar bu ee, şey mesela diken yolluyor arkadaşlar ve güdümlü gidiyor. Yani böyle bayağı bir şey arkadaşlar. O yüzden ben bunu direkt yes diyorum abi ya. Direkt yes diyorum, şu dursun şimdilik. Bu da böyle alan vuruyor her tarafına, çaprazlama düzlemese yani yakına geldi gibi her yere böyle şey yapıyor. Ee, şişiyor ama e, yani bu hani alan vuran mantar var ya bizim büyük mantar. Onun her tarafa vuran hali. Ama arkadaşlar ee, şimdi dursun. Abi bayağı iyiydi ya. Hello ve şimdi şey vurma. Ee, şeyimiz. Gene bir şeyler söylüyor. Boş ya, çok boş söylüyorlar. Ya bu aa bu mini game stick şey ya. Şöyle mesela koyuyorsunuz. Mesela e, farklı farklı şeyler çıkıyor. Bitki çıkabiliyor. İşte e, zombi çıkabiliyor. Tabi olmazsa olmazımız. Mesela ilk bölüm böyle kolay. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet gene bir şeyler söylüyor abi, yani kese kırdırt adam bize yani. Çok değişik bir şey ama ne yapalım. Daha saçma bir şey olabilirdi. Ee, evet. Böyle abo şey çıktı. Şey var, acil şey var. Allah oraya da yanlışlıkla gittik. Allah. O altın. Altın hayır diyemem arkadaşlar. Tamam burayı da geçtik, güzel. Buna alışık olduğum için bonus game'lerden arkadaşlar yani e, daha hızlı geçebilirim. Hani o yüzden o disco zombisine disco zombisini hipnoz et, disco zombisini hipnoz et. Abi. Şu şey yesin, yemesi lazım şunun. Tamam. Abi şunu da şuraya koyalım.
Oo, bu biraz daha zorlu, evet. Bu biraz daha zorlu zorlu. Yani her türlü geçtik bu arada. Neden diye soracak olursanız en kötü arabalarımız var ama ee, evet. Arkadaşlar tam geçtik gibi bir şey ya. Geçtik sayılır. Normal bölüm. Aslında bonus bölüm gibi ama normal bölüm. Evet arkadaşlar. Zombiler. Uyuşuk uyuşuk geliyordu. Şunun kafasını patlatırız biz. Tamam, o me- mecbur şeyden ölecek. Artık öyle öldüreceğiz. Çok güzel. İkisini de ezdik ve yüz yirmi beşlik aldık. Bu ne işe yarıyor acaba? Bunu bilmiyorum mesela. Sadece mağazadakileri biliyorum. Çünkü mağazadaki videolarına falan bayağı görmüştüm. Ve level altı diyor arkadaşlar. Abi madenci zombi mi? Yıldız mı? Ama oyun bayağı garip yerlere gidiyor ya Allah. <laughs> Yani <clears throat> neyse. Bayağı güzel ama. Şimdi arkadaşlar bunu alalım, bunu alalım, bunu. Abi bizim biz ne yapacağım ben şimdi? Ana miner. Tipe bak şunun. Bebek miner. Şimdi hmm, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? <clears throat> Kaktüs alalım mı gene? Bu bir şatır var bir tane ama bunun kafası var. Bunu deneyeceğim bakalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Abi şu kediyi alalım arkadaşlar. Şunu göstereceğim kesinlikle. Bakalım abi bayağı iyi yani kendisi. Ee, Şunu alalım. Bir de son olarak bir şey daha alalım tabii ki de. <clears throat> Bir de şu yüzükten sürekli kullanma şeyimizi de yapabiliriz aslında. Sürekli kullanırız ama <clears throat> hadi aldım gitti. Ve arkadaşlar size hemen şu şeyi göstereyim. Oo, sis gene geldi tabii. Ağzıma kadar sis dayıyorlar zaten abi. Kim kime dumduma belli değil yani. Güzel. Biraz sinirlendirdi de bu oyun beni ama sıkıntı yok yani. Çok dal ya şu Yunuslular yüzü, yüzünü aslında çok kolay. Onların taktikleri nedir? Önüne bir tane nilüfer koyacaksın. O nilüferden oyalan, yani onun üstüne atlayacak oyalanmadan dolayı. Öyle. Ve bu bölümde madenci zombi gelecek arkadaşlar. Yani elinde kazma falan var. Madenci yani direkt belli. Ee, o yüzden. Şimdi şu abi arkadaşlar şu on binli aldığımız bayağı iyi oldu ya. Direkt pahalı yedi. Direkt yani iyi ki de parayı başka yerlere harcamadım yani. Gerçi harcayacak pek de bir şey yoktu. Ama iyi oldu yani. Hop. Şunu öldürebilir misiniz? Çok güzel. Bak yedi ya. Terbiyesiz.
Bak, bölüm yavaş yavaş ilerlesin abi. Bölüm yavaş yavaş ilerlemesi lazım ki ben de rahat rahat göstereyim, oynayalım yani. Hemen bitmesin bölüm yani. Yavaş yavaş ilerlesin. Acelemiz değil, değil mi? Tamam, ilk savunmayı bir yaptık. Güzel. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Arkadaşlar şu kedi çok iyi ama yani bayağı iyi. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar yani bayağı bayağı iyi yani. Böyle abi adamlar adamlar zombiler kaçamıyor onun attığı şeyden. O yüzden bayağı iyi. Ama şu şey çift kafalı şey ne işe yarıyor acaba onu bilmiyorum mesela. Oo, Kolle gelmiş. Kolle gelmemiş, gelmiş hoş gelmemiş. Sen nereden geliyorsun ya? Evet, e, şimdi <clears throat> benim ne yapmam lazım abi, şu sisimi dağıtsam ne yapsam? Şu biraz kasılalım o zaman. Şu iki yüz yirmi beşi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu iki yüz yirmi beşi ama abi göstermiyorlar ki. Şu bir ne işe yarıyor abi, koydum. Normal ateş ediyor. Arkasındaki de normal ateş ediyor. Nasıl kullanabilirsin ki? Garipmiş. Hayır, o işte o kadar uzun boylu değil birader. Abi. Bir dakika. Şöyle bir koyalım. Evet arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Nasıl? Nilüfer mi koyuyor sadece? Ha, Nilüfer koyuyor arkadaşlar, pardon. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi. Ne oluyor be? Adam geldi. Abi madenci geldi, dur. Şunu mı öldüreceğim acaba? Arkasında kafası var ya. Hop. Hop. Aa, aa aynen. Arkasındaki iki tane vuruyormuş. Arkasındaki iki tane vurduğu için onun bir farklı özelliği var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu rüzgarı bir şey dağıtırsak evet bayağı daha iyi olur. Aslında şöyle bir şey. Hani atıyor ya, bu yamuk yumuk gidiyor. Bakın böyle yani daha doğrusu yamuk yumuk gitmiyor. Dümdüz gidiyor. Yani normal benim izlediğim ya, o P C versiyonu olduğu için şöyle normal bildiğin ivme alıyordu gidiyordu yani yön değiştiriyor. Ama bu direkt böyle gönderiyor ama ona da şükür, ona da şükür. En azından aldık yani, gösterebildim, güzel oldu. Arkadaşlar bunu, bundan iki tane kurduğunuzda e, bölümü geçtiniz demek oluyor. Bundan iki tane kurun yeter yani. Abi ben şunu gene bir dağıtabilir miyim? Çok güzel. Evet, bundan iki tane aldıysanız tamam abi. Bayağı güçlü oluyor. Zaten dört tane falan aldıysanız bayağı gü-, gü-, güçlü oluyorsunuz. Yani söylemeye gerek yok.
Bak gene geliyor şu. Bunu şöyle yeniyoruz abi, anladım ben. Acaba bir dakika, dondurucu atsam onu işliyor mu? Yok, işlemiyor mantıklı olarak. İşlemiyor. Hop. Aa aynen. Bak madenciye bak baba. Garip bir şey var madenci. Madenci kazıyor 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 yerden ama evin içine girmiyor, tersten tekrar geldiği yerden gidiyor. Yani bu e, şey, yani sizin bölümü kaybetmeniz için bir sebep bir sebep olan bir zombi değil. Evet, şöyle lütfen koyalım arkadaşlar ve gözlük gibi arkadaşlar, evet bayağı iyi ya bu kedi, bayağı iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baksana, güdümlü olması çok yani iyi yani gördüğünüz gibi. Evet. Ve arkadaşlar yıldız aldık. Bu yıldız ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar ama yıldız aldık yani. Sadece yıldız diyorum. Evet. Shot stars in beş direction. beş yöne yıldız atar diyor. Garipmiş. Nasıl yapıyor? Çaprazlama falan mı atıyor acaba? O denez. Neyse arkadaşlar, o zaman bakın bu videomuz arkadaşlar. Plants versus. Zombies'te e, üçüncü bölümden arkadaşlar altıncı bölüme kadar, yani bu bölümde evet, dört level oynadık arkadaşlar ve bayağı önemli bir gelişme oldu arkadaşlar. Mağazamıza yeni iki tane bitki e, geldi arkadaşlar. Bir tanesini satın aldık en on bin yani o, e, oyun yani yani o yani şu ana kadar olan en pahalı bitkiyi satın aldık ve size göstermiş oldum arkadaşlar. Bayağı güzel bitki kendisi. Yani güdümlü fırlatıyor ve yani adamlar kaçamıyor ve e, yeni bitkiler falan açtık işte, yeni zombilerle falan karşılaştık. Madenci zombi ve e, başka zombi işte balon zombisi var bir de. Ama zaten ben dünkü videoda söylemiştim nasıl bir şey olduğunu, hemen hemen uçuyor falan yani hani e, zaten az çok söylemiştim. Ve böyle iki tane e, hatta üç tane şey aldık. Bitki aldık. E, böyle şeyler. E, bu madenci iyi oluyor. Bunu bilmiyorum. Bu da e, sis dağıtıyor arkadaşlar. Bayağı iyi oldu E, diye düşünüyorum. Diğer bölümde de bal kabağı alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar da ben tabii video like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.